Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye gittiği zaman Medine'de Evs ve Hazreç denilen iki kabile vardı. Bu iki kabile yaklaşık yüz yıl boyunca savaşmışlar, kan davaları gütmüşler ve artık birbirlerini perişan etmişlerdi. Elhamdülillah ki bunlar İslamiyet'i kabul ettikten sonra Allahu Teala'nın ayetleri bunları tertemiz etti. Kalplerindeki ırkçılık, birbirlerine karşı olan nefret çıktı. Yerine kardeşlik ve muhabbeti Allahu Teala yerleştirdi. Ve bu Medine'deki Yahudileri çok üzdü. Hatta o Yahudilerin içinden Yahudi, yaşlı Şas bin Kays denilen bir adam vardı. Bu bir genci yanına çağırdı, dedi ki bizim bu kabileleri tekrar dövüştürmemiz lazım. Tekrar bunları parçalamamız lazım dedi. Ve dedi ki git bu iki kabileden insanların olduğu sırada dedi onların arasında önceki savaşlarda şiirlerini oku dedi. Yani bunların kavmiyetçilik duygularını coşturacak şiirler oku dedi. Bunlar birbirlerine tekrar dedi ki kavga edecekler, tekrar dövüşecekler. Hakikaten o genç geldi. Bu Müslümanların iki gencin bulunduğu bir yere geldi. Aralarına oturdu, başladı şiirler okumaya. İşte senin baban bunun babasını böyle öldürdü. Bu savaşlarda bunlar, bu kabile bundan bu kadar öldürdü. Bu kabile bunlardan bu kadar öldürdü deyince o Müslümanlar da aldandılar tabi. Onlar da aldandılar, dövüştüler, kavga ettiler. Hatta iki kabile kendi taraftarlarını çağırdı. Ve bunlar Medine dışında Harre denilen bir yere geldiler. Savaşacakları sırada, yani kabileler tekrar aileler dövüşecekleri sırada Peygamber Efendimiz'e haber ulaştı. Ve Efendimiz yanına Ensar ve Muhacir'den bazı gençleri aldı. Efendimiz bir koşucu insan gibi koştu. Çünkü çok önemli bir konu. konu. Müslümanların cemaatinin dağılması, kalplerin birbirine nefret etmesi, Müslümanların birliğinin bozulması çok önemli bir konu muhteremler İslam'da. Ve Peygamber Efendimiz geldi, bunların arasında durdu. Dedi ki ey Müslümanlar, ne yapıyorsunuz böyle? Ben sizin aranızda olduğuma, olmama rağmen tekrar cahiliye mi döneceksiniz dedi. Allah sizi İslam'la şereflendirdikten sonra tekrar cahiliyenin eski günlerine mi döneceksiniz dedi. Ve bunun gibi bir konuşma yaptı Efendimiz. Ve sonra iki kere Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun buyurdu. Ve sonra Rabbimiz bu olay üzerine dört tane ayet-i kerime indirdi. Ali İmran yüzden yüz üçüncü ayet, ayete kadar Rabbimiz bu olayı anlatıyor. Bakın birinci ayete Rabbimiz diyor ki ey iman edenler, eğer siz sizden önce kendilerine kitap verilmiş olan bir gruba itaat edecek olursanız onlar sizi dininizden çıkaracaklar. Sizi kafir yapacaklar. Subhanallah. Ve ikinci ayete Rabbimiz buyurdu ki hem siz nasıl küfre dönersiniz ki? Allah'ın ayetleri size okunuyor. Sizin yanınızda, sizin aranızda peygamberiniz vardır diye. Rabbimiz buyurdu ki siz nasıl tekrar küfre geri dönersiniz? Ve sonra وَمَنْ يَعْتَسِمْ بِاللّٰهِ فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ. Her kim de Allah'a sığınırsa muhakkak sırat-ı müstakime çıkarılmıştır Rabbimiz buyurdu. Ve üçüncü ayette de Rabbimiz buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu tekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler, Allah'tan sakınılması gerektiği gibi sakının ve ancak Müslümanlar olarak can verin Rabbimiz buyurdu. Başka bir şeyle benim huzuruma gelmeyin. Ancak Müslüman olarak ölün Rabbimiz buyurdu. Ve dördüncü ayette de Rabbimiz buyurdu ki وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ve hep beraber Allah'ın dinine sarılın. Allah'ın ipine yani Kur'an'a, İslam'a sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayrılığa da düşmeyin Rabbimiz buyurdu. Ve sonra وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerindeki nimetlerini de hatırlayın. Düşünün ki siz birbirinize düşmanken Allah kalplerinizi birleştirdi de onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız. Allah sizi oradan kurtardı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor. Ta ki doğru yola ulaşasınız diye Rabbimiz buyurdu. Ve sonra o iki kabile kendi hatalarını anladılar. Bunun bir Yahudi oyunu olduğunu bildiler. Ağlaya ağlaya birbirlerine sarıldılar elhamdülillah. Bakın aynı ayetler bugün bize de okundu kardeşlerim. Aynı sözleri Peygamberimizin ben de size okudum. Biz bu üç ayete göre amel etsek bile Allah'ın izniyle, dört ayete göre amel etsek bile bu bizim kalplerimizi zerre kadar bir ırkçılık bırakmayacak elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Ve biz Müslümanız. Bizde İslam kardeşliği vardır kardeşlerim. Annelerimiz, babalarımız, atalarımız eğer hatalıysa biz onları suçlarız. Eğer bizim tanımadığımız bir Yahudi bile bizim babalarımız, dedelerimiz Yahudi'ye zulmetmişse biz gidip Yahudinin hakkını anne babalarımızdan alırız muhteremler. Çünkü neden? Biz vasat bir ümmetiz. Elhamdülillah.